Mevcut sistemde Kuran'ın hakem olması mümkün olmadığı halde neden silahların susması için Kuran'ın hakemliğine davet ediyorsunuz? Turnusol kağıdı gibi herkesin ne olduğu ortaya çıksın diye. Ben diyorum ki madem bu dört parti de Müslümanız demiyorlar mı kardeşim? Diyorlar mı demiyorlar mı? Hangisi biz gavuruz diyor? Hepsi de Müslümanız diyor. O halde madem Müslümandırlar ben de onları davet ediyorum. Müslüman mısınız? Evet. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki ve in tenaza'tum fi şey'in ferudduhu ilallahi ve rasul. Bir meselede anlaşamazsanız, anlaşmazlığa düşerseniz, tartışma olursa aranızda o meseleyi Allah'a ve Resulüne götürün. Yani Kur'an'a bakın, hadislere bakın. Şimdi bir problem var mı? Var. Bir sürü insan niye öldü? 35 bin, 40 bin insan öldü. Hepsi bizim insanımız. Bir problem var. Ne diyorlar? Mesela şu haklarımız verilmiyor. O hakları hak mıdır, değil midir? Öyle bir şey istemeye hakları var mıdır, yok mu? Mesela köylerin, şehirlerin eski isimleri, Kürtçe isimlerinin verilmesi bir şey ifade etmez. O ciddi bir şey değil. Yani mesela şimdiye kadar Tunceli'ydi, mesela bundan sonra adı Dersim olsa, yani bu bir şey değil. 3-5 tane köyün isminin değişmesi çok bir şey değil bunlar. Veya işte TRT Şeş'in açılması, TRT Kürd'ün açılması. Adamın istediğine, adam diyor ki ben ana dilde eğitim hakkı istiyorum. Kendi televizyonumu da kurarım, kendi okulumu da açarım, kendi öğretmenlerimi de yetiştiririm. Ana dilde eğitim hakkımı istiyorum diyor. Şimdi ben de diyorum ki, onlar bunu söylüyor, devlet de vermem diyor. Müslümanız demiyorlar mı? O zaman diyorum, tarafsız alimlere başvursunlar. Bu meselede anlaşamıyoruz. Kur'an'ın ve sünnetin hükmü nedir? Kur'an'a ve peygamberimize göre ana dilde eğitim hakkı verilir mi, verilmez mi? Kur'an, sünnet ne diyorsa kabul edeceğiz. Herkes bunun sözünü versin. Bütün partiler de, örgüt de hepsi bunun sözünü versin.
Ondan sonra Türkiye dışından da olabilir. Türkiye dışından tarafsız alimlere sorulsun, bu konuda İslam'ın görüşü nedir kardeşim desinler. Alimler de incelesinler, görüşünü söylesinler. Neden akil insanlara başvuruyorlar da sanatçılara, şarkıcılara, türkücülere başvuruyorlar da neden alimlere başvurmuyorlar? İlim adamları varken şarkıcıya, sanatçıya başvurmak ne demek? Hem siz Müslümanız demiyor musunuz? Müslümansanız o zaman alimlere danışın. Alimlerin kendi görüşü değil önemli olan. Allah'ın ve Resulünün ne dediği önemli. Kur'an'a göre, sünnete göre bunlar bunları isteyebilir mi? Bu hakları var mıdır, yok mudur? Bunlara sorulsun, alimlere danışılsın. Onlar da kendi görüşünü değil, Allah'ın ve Resulünün dediğini söylesinler, bunu açıklasınlar, dünyaya ilan etsinler. Herkes ona uysun. Kim uymazsa, yok benim işime gelmiyor, Allah'ın dediği işime gelmedi derse, işte ne kadar Müslüman oldu ortaya çıksın. Turnusol kağıdı gibi kimin ne oldu ortaya çıksın. Madem Müslümanız, ben buna davet ediyorum. Ya kardeşim bir sürü insan ölmüyor mu Allah rızası için? 35 bin, 40 bin bu bizim insanımız değil mi? Ha, 40 bin ananın ciğeri yanmadı mı? Ve bu devam ediyor. Bunun biteceği yok. Bu bitmez. Bitmez. Adam dağda yaşamaya alışmış zaten. Bu adam korkmaz, bırakmaz. Adam ömrü zaten dağda geçmiş. Bu bırakmaz bunu. Madem öyle, o zaman Kürt halkı Müslümandır. Kürt halkı en azından kabul eder. Örgüt Marksist de olsa, kabul etmese bile Kürt halkı Müslümandır. Müslüman Kürt halkı buna razıdır. Buna razıdır. Allah ne diyorsa öyle olsun. Kürt halkı buna razı olur. O zaman da eğer örgüt Allah'ın verdiğinden fazlasını istiyorsa, o zaman Kürt halkı da onları bırakır, desteklemez. Eğer örgüt Allah'ın verdiği haktan fazlasını istiyorsa, Kürt halkı Müslüman, dersiniz ki bakın alimlere danıştık. Değişik memleketlerden tarafsız alimler hepsi Kur'an'ın hükmünü söylediler. Şuymuş, al biz de bunları veriyoruz. Bundan daha fazlasını da vermiyoruz. Dersin, olur biter. Böylece kim ne kadar Müslüman ortaya çıkmış olur. Bu kadar insan ölmesin.
Bu halk Müslüman ve her meselemizde Kur'an'a, sünnete başvurmayı öğrenelim artık. İki kişi kavga ettiği zaman da, iki ortak anlaşamadığı zaman da, her meselede Kur'an, sünnet. Buna alışalım ve bu gündemimize gelsin. İki aile kavga ettiği zaman da, iki devlet kavga ettiği zaman da, iki cemaat kavga ettiği zaman da, karı koca kavga ettiği zaman da, her zaman Kur'an'a, sünnete başvurmayı öğrenelim. O zaman sorun kalmaz. Allah'ın hükmünde hata olmaz. Ben hata ederim, siz hata edersiniz. Devlet hata eder, Allah hata etmez. Allah'ın dediği en doğru olandır. Ve tüm insanları ben buna davet ediyorum. İnsan ölmesin, silahlar sussun, Kur'an hakemimiz olsun, silahlar sussun, hakeme başvurulsun. O zaman göreceksiniz tekrar kardeşlik gelişecek. 1000 yıldan beri kardeş olan bu millet Kur'an sayesinde kardeşti. Kur'an'ın verdiği haklar sayesinde kardeşti. Şimdi yine kardeş yapar. Bu kitap bizi kardeş yapmış. Bunun geçmişi var. Geçmişte bizi kardeş yapmış, gene yapar. Diyorlar, yalnız lafla söylüyorlar. Kupkuru bir laf. Biz kardeşiz. Tamam da kardeşsek o zaman Kur'an'a göre, sünnete göre benim hakkım neyse onu bana ver. Senin hakkın neyse sen de hakkını al. O şekilde olur kardeşlik. Kardeşiz diye sen benim hakkımı yersen ben sana sessiz mi kalacağım? Kardeşsek Kur'an sayesinde kardeşiz ve Kur'an'ın hükümlerine göre kardeş olmaya devam edebiliriz. Onun için Kur'an geçmişte kardeşliği sağladı, herkesin hakkını vererek bugün de kardeşliği sağlar. Yeter ki Kur'an'ı hakem yapalım.